Ha? Senin ne işin var lan bu saatte burada? Ha? Ne o? Patlamış mısır mı yiyorsun sen burada?
Ben patlamış. Ben belediyeyi bekleyeyim dedim. Sıkılmayayım diye de patlamış mısır patlatmış bulundum. Patlamış mısır patlatınca da televizyondan film açayım. Açmış bulundum. Kovboy. Ben temizleyeyim buraları. Temizlerim ben buraları. Hemen temizlerim, merak etmeyin siz.
Tabii tabii bak işine. Kahretsin. Anahtarı evde unuttum. Seyfettin! Seyfettin! Çabuk bana tornavida, sivri kesin, çekiç, ne, ne, ne bulursun getir.
Tornavida mı?
Çabuk. Hüseyin! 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 Yettim kardeşim, yettim.
Hayır. Aa! Ne işi var Hüseyin Emir'in tuvalette ya? Burada kalmış.
Biri buraya kilitlemiş herhalde. Lüzumsuzun biri. Hüseyin, nasıl kardeşim? Nasıl?
Çok bekledim. Bir Allah'ın kulunun tuvalete gelir de kapıyı açar mı diye. Ama ne gelen oldu, ne giden. Kapıları vurdum. Ama sesimi kimseye duyuramadım. Sonra hatırladım. Meğerse tatil günüydü bugün. Üşüdüm. Bir yerden sonra gerçeklikle bağımı kaybettim. Ben neredeydim? Burası bir helal mıydı? Sonra, sonra içimde bir intikam ateşi yanmaya başladı. Her şeyi planladım. Her şeyi planladım. Bittin lan sen. Bittin sen. Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim seni, geberteceğim.
Hüseyin dur, dur Hüseyin sakin ol. Ben kilitlemedim seni buraya. Bak sen halüsinasyon görüyorsun. Seni bir doktora götüreyim. Gel.
Dokunma bana! Dokunma! Dokunma bana. Sen yaptın. Sırf protokole yananacağım diye, kendi kendine kupuracağım diye beni devre dışı bıraktın. Ama şunu unutma. Sana öyle şeyler yapacağım ki en beklemediğin anda, en beklemediğin yerde öyle bir intikam alacağım ki yedi düvel bize konuşacak. Mankelli sana uyku yok.
Unutma. Bundan kelle uyku yok.
Hüseyin bir dinleseydin. Dinleseydin. Ya bu olmadı ama ya.